Merhaba öğrencilerim. Bu videomuzda matematik dersimizi işleyeceğiz. Konumuz onluk ve birliklerine ayırma. Onluk ve birliklerine ayıralım. 10 tane nesneden oluşan topluluğa bir onluk denir. Onluk ve birlikten oluşmuşsa sayılar iki basamaklıdır çocuklar. Birinci sınıfta 20'ye kadar olan sayıları öğrenmiştik. Sonlara doğru 100'e kadar da bazı arkadaşlarınız sayıyordu. Artık ikinci sınıfta 100'e kadar olan sayılarda onluk birlik kavramını öğreneceğiz çocuklar. Örneği inceleyelim. Gördüğünüz bu blokların adı neydi? Onluk bloklar diyorduk biz buna. Onluk bloklar bize matematik dersinde çok yardımcıdır. Onlarla sayıları daha iyi anlarız. Şimdi burada onluk blok deyince 10 adet bir araya gelmiş ve bir onluğu oluşturmuş. Burada gördüğünüz parçalarda kendi başlarına tek tek duruyorlar. Bunlara da adı üstünde birlik adı veriyoruz. Onluk şeklinde olan bu kısma onluk, birlik şeklinde olan bu kısma da birlik adı veriyoruz. Şimdi bu sayı bir onluktan oluşuyormuş. 8 birlikten 8 tane de birliği varmış. Bir tane onluk 10 ediyor. 8 tane birlik 8. Sayımız 18. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9'a kadar sayılar çocuklar birlik olarak adlandırılır. 9'a kadar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9'a kadar. 9'a 1 eklediğimizde artık bu bir onluktur. Buna bir onluk adı verebiliriz. 9'a kadarken bunlara birer birer birlik adı veriyorduk. Dokuzluk diyemeyiz. Dokuzluk diye bir kavram yok şu an için matematikte. Varsa da sizin öğreneceğiniz bir şey değil. Ama yanına bir tane daha gelince 9'a 10 oluyor ve bu onluk adını veriyoruz buna. Bunun birleşmiş hali var şurada. Şöyle göstereyim. Bu bir onluk blok modeli. Sayıları bununla kolayca ayırabiliyoruz birbirinden. Kolayca işlemler, çözümlemeler yapabiliyoruz. Peki onlukları nasıl bileceğiz? Onar onar saymayı biliyordunuz. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Bu onar onar saydığımızda saydığımız her sayı bir onluktur çocuklar. Bir onluğun basamağıdır. 10 bir tane onluk demektir. 20 iki tane onluk, 30 3 tane onluk, 40 4 tane onluk, 55 tane onluk, 66 tane onluktan, 77 tane onluktan, 88 tane onluktan, 99 tane onluktan, 110 tane onluktan oluşur. Evet. Şimdi elimizde kartlar var, bazı sayılar var. Bu sayıları ben onluklarla oluşturacağım. Örneğin şöyle bir kart çekelim. 39 sayısını şimdi onluk bloklarla oluşturalım. Onar onar sayıyorum. 10, 20, 30. Hatta şöyle yapalım. Terste durmasın. 30. 39'du değil mi? Evet. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. Evet, 39 sayısında 3 tane onluk, 1, 2, 3, 3 tane onluk, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane birlik vardı. Boşluğu dolduralım. 3 tane onluk, 9 tane birlik vardır. 3 tane onluk, 9 birlikten oluşan sayı 39'dur. Evet, modeli bu. Diğer bir kart çekelim. Bu kartımız şöyle dursun. Evet, 17 sayısı. 17 sayısını nasıl oluştururuz? Bir tane onluk alırız. Onluklar şöyle ekrandan çıkarsa kafanız karışmasın. Bir tane onluk, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 7 tane birlikten oluşan sayıdır 17. Bir tane onluk, 7 tane birlikten oluşan sayıdır. 17. Bir tane onluk, 7 tane birlik. Evet. Şimdi başka bir sayımızı oluşturalım. Birliklerimizi, onluklarımızı kaldıralım. 42. 42 Konya'mızın plaka numarası. Hemen onu yapalım. 10, 20, 30, 40, 41, 42. 42'de demek ki 4 tane onluk, 2 tane birlik var. Hemen yazalım. 4 onluk, 2 birlikten oluşan sayı 42'dir. Onluklar burada. 1, 2, 3, 4. 4 tane. 4 tane onluk. Bakın bunlara birlik diyemezsiniz. 10 tanesi bir araya gelmiş. Bunlar birlik. Bunlar kendi başlarına. Bunlar onluk. 4 tane onluk, 2 tane birlik. Son bir tane daha yapalım. 65 sayısını yapın demiş. Hemen şöyle sıfırlayalım. Evet. 10, 20, 30, 40, 50, 60.
61, 62, 63, 64, 65. Bakalım kaç onluk varmış 65'te? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane onluk 60 ediyor. 10, 20, 30, 40, 50, 60. 5 tane de birlik var. 61, 62, 63, 64, 65. 65 sayısında şöyle 6 tane onluk, 5 tane de birlik vardır diyoruz. Evet, 6 tane onluk. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane onluk, 5 tane de birlik. Ben bu kısma onlukları sıraladım. Bu kısma da birlikleri sıraladım. Evet. Yani çocuklar onluk, buna birlik demek mantıksız olur. 10 tane var. Bunun adı onluk. Bu birlik. Bunların hepsi kendi başına. Tamam. Evet. Şimdi ekranımıza tekrar geçelim. Evet sevgili kuzularım. Şu anda ekranda gördüğünüz bilgileri matematik defterinize güzelce yazıyorsunuz. Benim yaptığım gibi evinizde mutlaka Lego vardır. Onluk ve birlik üzerine Legolar yardımıyla modeller yapıp sayıları oluşturmaya çalışalım. Ablamız, abimiz, annemiz de bize yardımcı olsun, bize sorular sorsun. Bu şekilde onluk ve birlik kavramını pekiştirelim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.